Evet, bir kabın 5 bölü 6'sı su ile dolu iken 580 gram geliyor. Bakın 5 bölü 6'sı, burada da 1 bölü 6'sı vardır. O zaman kabımızı şöyle seçelim arkadaşlar. Kabımızı şöyle seçelim. Kabın tamamı 6x kadar su alsın. Evet. <clears throat> Bir de kabın ağırlığı olsun. Ona da y diyelim. Peki 6x'in 5 bölü 6'sı doluymuş. 5 bölü 6'sı nedir? 6'ya bölersek x, 5 ile çarparsak 5x. Yani 5x içindeki suyun miktarı artı kabın ağırlığı da var y. Onunla birlikte toplam 580 grammış. 1 bölü 6'sı su ile doluyken 6x'in 1 bölü 6'sı nedir? 6'ya bölersek 1x'tir. Yani x artı kabın ağırlığı da y diyelim. O da 380 gram geliyormuş. Kabın tamamı su ile doluyken, 6x suyun ağırlığı, kabın ağırlığı da y'dir. Sorulan soru budur bize. 6x artı y nedir? Bakın 5x artı y eşittir 580. Burası da x artı y eşittir 380. Şöyle yaparız arkadaşlar. Y'ler aynı. 5x x'ten 4x kadar fazla. Bu fazlalık buradaki fazlalıkla aynıdır. 580'den 380'i çıkarsak 200'lük fazlalıkla aynıdır. 4 tanesi 200 ise x dediğimiz değer 50'dir diyeceğiz. Peki x yerine gelin 50 yazalım. 50 ile neyi toplarsam 380 olur? Y değerimiz. 330'u toplarsak 380 olur. Evet, x yerine 50 yazacağız. 6 çarpı 50. Y yerine de 330 yazacağız. Toplam nedir ona bakacağız. 6 kere 5 30. Burası 300. Burası da 330. Karşımıza 630 gramlık bir tablo çıkacaktır. En son durumda cevap B seçeneğidir.